Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerleyiz. Ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Hazar Çelik.
Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Harun Canlı.
Yanımızda Serkan Tuna var. Merhaba Serkan, nasılsın?
Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Evet, Serkan konser fotoğrafçısı. Bugün bu konuyla ilgili bizleri bilgilendirecek. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Evet, şimdi izleyenlerimizi bilgilendirmek adına bu sektörle alakalı, konser fotoğrafçılığıyla alakalı bir şeyler konuşacağız. Bu sektörden oldukça alanında uzmanlaşmış bir fotoğrafçısın. Hani severek takip ediyoruz işlerini.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi ilk başta şunu sorayım. Neden bu alana yöneldin? Neden konser fotoğrafçılığını seçtin?
Yani aslında bu bir tesadüf eseri başlayan bir olay oldu. Yaklaşık 10 sene önce fotoğrafçılığa başladım. Ciddi anlamda fotoğrafla ilgilenmeye başladım.
Hı hı.
Konser fotoğrafçılığı hikayem de bir yaklaşık 5 yıllık bir hikaye. 5 yıldır konser fotoğrafıyla uğraşıyorum. Bir liseden arkadaşımın konseri vardı ve o zamana kadar hiç konser fotoğrafı çekmemiştim.
Hmm.
O konsere giderken makinemi alıp almama konusunda tereddüt yaşıyordum. Son anda dedim ki alayım gideyim, ne kaybederim dedim.
Evet.
Orada konser fotoğrafı çektim ve dedim ben bundan sonra başka bir fotoğraf çekmeyeceğim. Sadece konser fotoğrafı çekeceğim dedim.
Ha, süper.
Hikayem öyle başladı.
Evet. Ya aynı zamanda hani sadece şimdi konser fotoğrafçılığı deyince biraz hani basit algılanabiliyor ama şimdi senin fotoğraflarına baktığımız zaman orada bir hikaye, işte ön plana çıkardığın bir şeyler, yani o fotoğraflar yaşıyor biraz daha. Yani bunu nasıl başarıyorsun?
Bunu da aslında şöyle, biraz tuzum kuru, hani bunu söyleyebilirim. Sevmediğim müzik ya da dinlemediğim bir müziği yapan birileri varsa onları çekmemeyi tercih ediyorum.
Hmm.
Yani zaten normalde de ben konserlere giderdim. Sevdiğim müzikleri dinlemek için, grupları dinlemek için konserlere giderdim. Hem bu sevdiğim işi yapıyorum hem de diğer sevdiğim iş, fotoğraf çekme işini birleştirdim. Benim için çok, yani bu anlamda kendimi çok şanslı hissediyorum. İki tane tutkumu bir araya getirdiğim için.
Evet.
O konserden sonra da yani neredeyse 5 senedir de başka bir fotoğraf çekmiyorum. Sadece konser fotoğrafı çekiyorum, bunu söyleyebilirim.
Hmm. Çok iyi. Şimdi peki şunu soracağım. Şimdi tabii konserlerde çekim yaparken bu hani zaten sevdiğin konserlere gidiyorsun, çekiyorsun.
Hı hı.
Bu birazcık daha eğlenmeni sağlıyor tabii. Daha rahat girip çıkabiliyorsun.
Evet.
İşte kulis, işte sahne önü buralarda birazcık daha ön plana çıkartıyor seni.
Hı hı.
Burada peki ekipman konusunda seçimini neye göre yapıyorsun? Yani daha çok işte telelensler mi kullanıyorsun? Geniş açı mı kullanıyorsun? Onları biraz merak ediyoruz açıkçası.
Yani aslında elimdeki bütün lensleri kullanmaya çalışıyorum ama asıl belirleyici olan mekanların, konser mekanlarının boyutları, ışık olanakları,
Hı hı.
hatta organizasyon da bunu bir şekilde belirliyor. Bir açık hava festivaline gittiğim zaman illaki telelens kullanmam gerekir ama küçük bir bar ortamındaki bir konserde de tabii ki telelens kullanamayacağım.
Evet. Hı hı. Tabii.
Orada da geniş açılı lens kullanmam gerekiyor. Genelde işte koşullar, fiziksel koşullar neyse ona göre tercihte bulunuyorum.
Hı hı.
Ama aklımıza gelebilecek yani ve elimde olan her türlü lensi kullanmaya çalışıyorum.
Evet.
Farklı şeyler denemeye çalışıyorum.
Peki şu şartlar seni yoruyor mu? Şimdi ben de mesela birkaç sefer konser fotoğrafçılarında fotoğraf çekmeyi denedim. Gerçekten zor bir iş. Sahne ışıkları sürekli değişiyor.
Hı hı.
İşte spot ışıklar, lazerler, yani bunlarla koşturması, boğuşması da zor olacaktır.
Orada da aslında yine biraz önce söylediğim şeyle de alakalı. Yani sevdiğim müziği yaptığım, çektiğim için orada o müziğin ne olacağını biliyorum.
Hmm.
Müzik yavaşlayacak diyorum. O zaman ışıklar da yavaşlayacak.
Ona göre enstantaneni diyaframını önceden ayarlıyorsun.
Ona göre kendimi ayarlıyorum ya da bu şarkının bu kısmında gitarist coşacak diyorum ve ona göre de ışıklar değişecek diyorum.
Aa, süper. Evet.
Kendimi ona göre konumlandırıyorum.
Biraz da o kültürü bilmek lazım herhalde.
Ekipmanımı ona göre. Evet. Bir de tabii şeyin de avantajı var. Yani bir grubu sadece bir kere çekip bırakmıyorum. Yani o grubu belki de 4-5 kere çekmiş oluyorum.
Hı hı.
Aynı mekana 4-5 kere çekmiş oluyorum.
Hmm.
Hani mekanlara göre kendimi ayarlıyorum.
Evet.
Gruplara göre kendimi ayarlıyorum. Farklı şeyler denemeye de çalışıyorum.
Hı hı.
Hani kendimi tekrar etmemek anlamında. Yani bir önceki konserde şu şarkıda şu açıyla şöyle bir şey çekmiştim, bunu çekmiştim.
Hı hı.
Bu eksik kalmış diyorum. Aynı mekanda aynı grup bir konser verdiği zaman bu sefer farklı bir şey denemeye çalışıyorum.
Aa, çok iyi.
Ya biraz daha işte ne diyeyim artık tecrübeleniyorum. Yani her konser benim için ayrı bir tecrübe.
Hı hı.
Her mekan ayrı bir tecrübe. Her grup ayrı bir tecrübe.
Şahane. Evet.
Peki abi şimdi konser çekimlerinde kullandığın ekipmanlar neler? Yani geniş açı dedin, tele kullanıyorum yerine göre dedin.
Hı hı.
Ama genellikle hani şunları çok kullanıyorum dediğin bir ekipman var mı lens olarak?
Yani vazgeçilmezim şey diyebilirim. 16-55 2.8 diyebilirim. Yani o muhakkak her konserde, hani büyük bir mekanda olsa, küçük bir mekanda olsa, ışık koşulları ne olursa olsun yani her durumda muhakkak yanımda tuttuğum 16-55 var. Hatta ilk makinede o takılıdır. Onun haricinde 10-24, f4 yanlış hatırlamıyorsam geniş açı lensim var.
Hı hı. Aynen.
35 mm 1.4. Evet. Bayağı oldu tabii şimdi konser <laughs> fotoğrafı da çekmeyeli.
Tabii 2 yıldır çekmiyor.
Bu pandemiden dolayı 1,5 yıldır uzun zamandır fotoğraf çekmiyoruz. 35 mm lensim var. Onun haricinde 55-200 tele lensim var.
Gövde olarak da Fujifilm X-H1 var. Daha önce X-T1 kullanıyordum.
Hı hı.
Daha önce Fuji'ye geçmeden önce yani farklı bir sistemim vardı. Hatta fanboy derecesinde o makineyi, o markayı överdim. Herkese de onu önerirdim. Eşim X-T1 kullanıyordu. Fujifilm X-T1 kullanıyordu. Çok fazla bana baskı yaptı. Sen de Fuji kullan, Fuji çok iyi makine, Fuji şöyle, Fuji böyle. Ben ama dediğim gibi tam bir fanboy olarak hayır, kesinlikle Fuji kullanmayacağım diyordum. Çok inat ediyordum. Bir gün makinemle ilgili yani bir sıkıntı oldu, kullanamadım ve Fuji'yi denedim konserde. Nasıl yani dedim. Nasıl yani, dur. Yani sensör boyutu aynı.
Bütün algı değişti orada.
Hani hani farklı bir şey yok. O da crop faktör, croplu bir makineydi. Tamam. Ama elde ettiğim renkler, kullanım kolaylığı, canlı görünme, yani çektiğim, hani ekranda gördüğümü elde edebilmem fotoğraf olarak benim için çok önemliydi. Sonrasında ben de bir X-T1 aldım eşimle beraber. İki tane X-T1 ve o lenslerimizi <laughs> kullandık. Sonra dedim, yok dedim, bu X-T1 artık eskidi. Değiştireyim sistemi dedim. Sonra da X-H1 aldım ve çok da memnunum. Yani yine tabii ki makine güncellemeyi de düşünüyorum. X-T4 ile ilgili de çok olumlu şeyler, geri dönüşler aldım. Özellikle video konusunda da.
Evet.
Videoyu da yavaştan başlamayı düşünüyorum ama başlamak için de hani X-T4'ün iyi bir makine olduğunu düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek.
Süper.
<laughs>
Harika. Yani şu an güncel kullandığım bütün setin artık tamamen Fuji'ye döndürdün.
Evet, tamamen Fuji'ye döndüm.
Evet, peki şimdi ben de şunu sorayım. Şimdi konserde yaşadığın illaki zorluklar oluyordur.
Hı hı.
Yani çünkü kolay bir çekim tekniği değil bu. Böyle spesifik bir anı var mı bununla ilgili? Yani neler yaşıyorsun veya işte şu enstantaneyi kullanırsam, şu diyaframı kullanırsam daha bana rahat olur dediğin noktalar var mı?
Yani onunla ilgili hani belli standart kurallar vardır. Yani sonuçta konserler açık hava konserleri haricinde genellikle karanlık ortamlarda oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki ışık çok hızlı değişiyor. Yani bu önemli.
Evet.
Karanlık ortam, ışık. Böyle olunca da enstantaneyi mümkün olduğu kadar hızlı tutmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Diyaframı mümkün olduğu kadar açık tutmaya çalışıyorum. Bu tarz ayarlar yapıyorum ama hani hiçbir zaman yani şu konserde şu ayarı yapacağım vesaire gibi bir şey yok. Tabii ki bu konser fotoğrafçının belki de en zorlayıcı durumlarından biridir.
Tabii.
Çünkü her an ne olacağı belli değil. Bir anda ışık değişebiliyor, bir anda şey olabiliyor. Siz kendinizi belki de low key bir fotoğrafı ayarladınız, ona göre ayarlarınızı yaptınız. Arkadan bir anda spotlar patlıyor. O fotoğraf ölüyor, gidiyor, gidiyor.
Bütün ayarlar gitti. <chuckles>
Yani onda yapacak bir şey yok. Yani mümkün olduğu kadar hızlı olmanız lazım. Artık makine bir noktada şeye dönüyor. Sizin uzvunuza dönüyor. Yani düşünmüyorsunuz.
Evet.
Yani bu makinede bu ayarı şöyle yaparım değil. O parmağınızı oynatmak gibi şu hareketi yapmak kadar refleks haline gelmesi lazım.
Evet. Evet. Yani makineye çok aşina olmak gerekiyor orada, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani her şeye hakim olmak lazım. Makineyle ilgili bir problemin kalmaması lazım.
Evet.
Yani bu ayarı nereden değiştirecektim, bunu nereden yapacaktım gibi bir şey düşünmemek lazım.
Evet. Evet.
Orada onun refleks haline gelmesi lazım.
Dediğim gibi yani biraz önce de söylediğim gibi hani Fuji ile beraber de hani iyi bir şey yakaladım. Hani uyum yakaladığımı söyleyebilirim.
Evet.
Hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Bu anlamda sıkıntı yaşamadım.
Evet, zaten fotoğraflarından belli zaten. Hani o an fotoğrafları konserlerdeki ben çok beğeniyorum o fotoğrafları.
Teşekkür.
Peki şimdi enstantane ve diyaframdan hani çok bahsettik, sürekli hani değişkenlik gösteriyor. Enstantanemizin yetmediği yerlerde ne yapıyorsun?
Ya bu aslında belki diğer fotoğrafçılık alanlarında hani çok tercih edilmeyen bir şey. Çünkü genelde sabit bir ISO ile çalışılır.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte biz de konser fotoğrafçılığında ISO'yu da çok fazla hani değiştirmemiz gerekiyor. Hatta çok fazla zorlamamız gerekiyor ISO'yu.
Evet.
Normalde belki de 800 ISO'ya kadar hiç çıkılmamış ortamlar bile olabiliyor ama konser fotoğrafçılığından 1600 ISO'dan aşağı açıkçası yani kendi adıma düşmüyorum.
Hı hı. Evet.
Biraz önce bahsetmiştim, eski sistemden bahsetmiştim. Orada 1600 ISO'lara kadar çıkabiliyordum.
Hı hı.
Hani 1600 ISO'da bile istediğim performansı alamıyordum ama Fuji'ye geçtikten sonra ben 6400 ISO neredeyse benim yani altın standardım haline geldi.
Evet.
6400 ISO beni her türlü kurtarıyor. Her türlü karanlık ortamda da bu fotoğrafları çekebiliyorum. Yani enstantane ve diyaframın yetmediği yerde ISO'ya yüklenmek de fotoğraflarımı kurtarıyor ya da istediğim ışığı alabiliyorum.
Hı hı. Süper.
Tabii bunun haricinde şey de önemli yine teknik anlamında seri çekim.
Çok iyi. Hı hı.
Seri çekimde de yine şanslıyım. Makinemde en azından bununla ilgili de birkaç tane ayar var. Düşük hızlı seri çekim, orta hızlı seri çekim ve en yüksek hızda seri çekim.
Evet, ekstra hızlısı.
Yani onu da gene ışığın geçişine, ışığı tahmin ederek ayarlamalar yapabiliyorum.
Evet. Hı hı.
Bazı konserler çok yüksek hızda seri çekim yaptığım da oluyor.
Evet.
Mesela son gittiğim konserde hani şartlar biraz daha uygundu. Düşük hızda seri çekim yaptım.
Hı hı. Evet.
Memnunum yani. Hani bu ayarlarda, bu makineyle, bu sistemle işte açık diyafram, hızlı enstantane, yüksek ISO ve bu seri çekimle çoğu konser fotoğrafında iyi fotoğraflara, beğenilecek fotoğraflar çıkıyor.
Evet. Hı hı. Evet. Süper. Peki bu fotoğrafları çektikten sonra bunları ayıklamak, seçme işlemi de yorucu oluyor mu senin için?
Yorucu oluyor. Bunun için de yine kendime bir standart belirledim. Bir konserde çektiğim fotoğraflardan %10'u elle tutulursa tamam diyorum. Çünkü özellikle seri çekim %10'sa iyi diyorum.
O konser iyi geçmiş diyorsun ha? <chuckles>
Ya %8'e 9'a düştüğü zaman ya acaba diyorum bu konser yok iyi geçmedi benim için diyorum.
<chuckles> Evet.
Tabii onları ayıklamak da önemli.
Hı hı.
Yani şöyle bir durum var. Yani ben o ayarlarda çekiyorum. Sahnedeki insan sabit değil. Hani hangi açısı uygun vesaire bir bakıyorum.
Hı hı.
Işık harika, her şey harika ama gitaristin gözü kapalı.
Oo. <chuckles> Evet.
Yani o fotoğraf gitti ama seri çekim yaptığım için bir sonraki karede o göz açılmış, ışık da aynı.
Evet. Onu garantiliyorsun.
Tamam diyorum.
Evet.
Aa, tamam bu fotoğraf oldu diyorum.
Evet.
O anlamda seri çekimde gerçekten önemli konser fotoğraflarında.
Bugünkü bilgiler için çok teşekkür ederiz Serkan. Anlatmak istediğin başka bir şey var mı bununla ilgili?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, ayağına sağlık. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.